Beyefendi yaylanmış koltuğa, kahvesi de elinde, sadece kendini Türk bayrağının fedaisi olarak sanıyor. Ama bunu bilmiyor ki Azerbaycan var, Türkiye var, Türkmenler var, Kazaklar, Uygur Hanlar, İran'ın Azerbaycan bölgesinde yaşayan tüm Türkler, Tebriz şehri olsun, Hoy şehri olsun, Erdebil, Zencan, Maku, Urmiya. Ben şahsen İran'ın Türk şehri olan Hoy şehrindenim. Ve bunu bilelim arkadaşlar. Biz Türkler dünyanın hangi bir bölgesinden olursak olalım, birbirimizin arkasında olduğumuz sürece, birbirimizin elinden tuttuğumuz sürece o ay yıldız bayrağımız bugüne kadar yere inmediği gibi sonsuza kadar da hiç inmeyecektir. Bunu diyelim ki yaşasın Türk'üm diyen.
Dünya duysun bu sesi, bu səs Türkün səsidir. Dədəm.